Arsız, namussuz, aşağılık Senin hesabını sonra görüşürüz.
Şuradan buraya kadar olanlar eski. elli yıldan fazla olmak üzere kehribar tesbihler. Buradakiler değişik. Kareli ve damla türünde kehribarlar.
Sağ ol, sağ ol. Ne oluyor ya? Geç.
Tamam mı?
Abla hayırdır, sen de mi masajdan?
Şöyle şöyle.
Ne oluyor ya?
Ay.
Sana ne oluyor ya?
Anam oğlum ne oldu işte? Şaşırdım kaldım ben de.
Bunlar Sarıkamış ve Erzurum, Kars ve Erzurum bölgesine bağlı olarak Osmanlı zümrüt ve bu yöreden çıkan taşlar, orijinal hepsi. Şu tesbih Osmanlı zümrütü, gerçek bir Osmanlı zümrütü.
Kendi haline bak ya. Ya baba sen bir şey söyle bari. Ben hiçbir şey demeyeceğim.
Oltu taşları,
Oğlum.
kuka ve açı, buradan böyle akik ve diğer tür tesbihler olmak üzere yetmiş beş adet.
Maho'nun telefonunu karıların kartına yapmışlar.
Yine bakalım. Yarın iki taksi çevirin eve gidiyor. Aa! Dayağın büyüğü evdedir, bilirsen değil mi?
Alayım.
Bela taşı, Sinem Hanım. Bela taşı. Bela taşı ne ya?
Şöyle.
Bizim buralarda Maho gibilere bela taşı derlerdi.
Şunlar
Yani böyle sen taş gibi de dursan bela gelir illaki seni bulur. Heh, Maho.
Bravo abi. Aynı bizim Nuri'yi tarif etti. Bela taşı doğru yapmış.
Ben Ece'yi yatırdım bu arada Sinem Hanım yukarıda mışıl mışıl uyur. Ben de yatayım. İyi geceler.
İyi geceler Hamiyet.
İyi geceler Hamiyet abla.
Ama yani Maho'ya da yazık ya. Bu sefer yani küçük kabahati yoktu. Boşu boşuna şimdi babamdan azar işitecek.
Ay kıyamadı hayvan oğlu hayvan benim uykuyu bekliyorum.
yirmi iki taneli fakat gerçek bir damla
Allah bir olsa kaçar da. Canım benim.
kehribar tespih. Çok eski.
Anam çekmiyor kendini hala kollarımda.
Keşke tam olsaydı.
Öpmeme de ses etmedi. Hadi oğlum hadi. Bu gece bu iş tamam.
Baba. Sen kızların kızlar ne kadar güzel sen biliyor musun? Aman.
Oğlum boş ver kızımızı şimdi. Bak ben sana ne diyeceğim biliyor musun? Ben seni yarın balığa götüreyim erken kardeşim ya.
Sahi mi?
Gerçek tabii ama şimdi yatarsan.
Tamam ben hemen yatıyorum.
İyi geceler canım.
İyi geceler canım.
Tamam, yeter.